Ve herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zoom'dan filtre ve background nasıl yapılıyor, onu öğreneceğiz. Şimdi mesela new meeting diyelim. Açılıyor meetingimiz arkadaşlar. <laughs> Bilgisayardan yapacağım ben bunu. Çünkü sadece bilgisayarlardan yapılabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şurada bir kamera işareti var. Gördünüz mü? Orada bir ok var. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın, şurada bir ok var arkadaşlar. Gördünüz mü? Buna basıyorsunuz. Choose işte filter desek mesela ya da filter backgrounds, şöyle kapatalım. Arkadaşlar, mesela şöyle kendimden mesela blur yapabilirim. Ya da bunu yapabilirim. Çok güzel gördüğünüz gibi. Ya da bunu yapabilirim. Ya da uzayda olabilirim. Ya da böyle çarpı, bunu ben bilgisayarda araştırırken buldum bunları. İşte bunları nasıl eklediğinizi de gösterebilirim. Bunlar var mesela. Bu var. Sonra şu var. Ay dur, kaydık. Şu var. Bu var. Bu var arkadaşlar. Bu. Bak mesela bunlar benim kendi resimlerim. Bunları da ekleyebilirsiniz. Bunları nasıl eklendiğini gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar, mesela ben bunu falan nasıl ekledim? Bu bilgisayarlarda yoktur. Sadece blur, bu, bu, bu. Ama arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Bu blur'un gelmesi için Zoom'a güncelleme yapmanız gerekiyor ki blur buraya gelsin. Bir hatta video filtrelerden, yani şöyle göstereyim, video filtrelerden de arkadaşlar birkaçları yeni. Onları da almanız için Zoom meeting, yani şu şekilde Zoom'unuzu güncelleme yapmanız gerekiyor. Şimdi mesela ben bunu nasıl yaptım? Onu şimdi gösterelim arkadaşlar sizler için. Şöyle blur'da kalsın. Şimdi şuradaki göstereyim. Zoomlayayım. Şuradaki artı işaretini görüyor musunuz arkadaşlarım? Ona basıyorsunuz. Add image. Ona basıyorsunuz. Ve karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor mesela arkadaşlar. Yerel disk'e basın. Windows basın. İşte böyle bir sürü şeyler var. Buralardan seçebilirsiniz ya da indiril yok. Evet. Burada bir şey bulamazsınız. Yani şu şekilde arkadaşlar, yerel disk ve buradan Windows ve buradan bir sürü şey seçebilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi geldik. Fotoğraf nasıl indirilir? Yani bunlar nasıl indirilir ona geldik. Şöyle göstereyim. Şuna add image'e basacağız. Sonra arkadaşlar resimler var. Gördünüz mü? Ay, pardon. Bir saniye, resimler nerede? Resimler var şurada, gördünüz mü? Ona basacaksınız. Sonra buradaki resimlerinizden seçeceksiniz. Mesela ben bunu seçtim. Bu çıktı bir tane daha. Nasıl silinebiliyor? Şuradaki çarpıya basın. Delete deyin ve bitti gitti. Şimdi hepsi çok güzel birbirlerinden. Şimdi arkadaşlar mesela video filtre gelelim. Burada bir sürü şeyler var. Bakın. <laughs> Çok komik şeyler de var aynı zamanda. Şöyle şunu da çarpı yapalım. Burada böyle işte arka planınızı böyle şey yapabilirsiniz. Mesela bu yenidir arkadaşlar. Bu yenidir. Buna güncelleme yapmanız gerekiyor olması için. Bu sahne birazdan göreceksiniz, yükleniyor şu an. Böyle biraz herkese merhabalar gibi <laughs> göstereyim. Böyle buna bas yapabilirsiniz. Herkese merhabalar gibi ya da kalpler yapabilirsiniz. Çok tatlı. Adjektif yaptım burada. Bu gelebilir karşınıza. Bu gelecek şimdi. Bunu çok istemesini yap. Evet. Bu kaydediyor gibi oluyor. Yani şöyle. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz gibi. Aa, şehir var. Bir saniye, şehrin üstünde şey var. Edwin Metin gibi şeyler yazıyor. Neyse. Neyse, devam edelim. Bakın şuradaki oka basıyorsunuz. Buradan pardon. Biz tabii ki de video filtrelere bakacağız. Mesela şu. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz gibi. Burada bu video kısa olacak çünkü bilgilendiriyor. Merhabalar, ben madalyamı aldım. Goşluyum, <laughs> gidiyorum gibi. Sonra bu mesela. Ya da bu. Çok güzel bu. Çok güzel. Ya da bu havalı gözlük. Dum çuku dumu dumu dum çuku dumu dumu. Bu çok tatlı. <laughs> Bu asıl çok güzel. Merhaba, merhaba. Bu pizza. Pizza şapkası var kafamda bakın. Bu mesela polis şapkası. Polis oldum şimdi de.
Ay, çok tatlıyım bakın. Daha bir sürü böyle devam ediyor. Mesela bu merhabalar ya da bu merhabalar ya da bu merhaba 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 ya da bu merhaba da aleykümselam ya da bu merhaba domuz bu. Ay, bu çok tatlı. Yüklenebilirse en güzeli yüklenmiyor. Bu. Ha, bakın bu. En güzeli bu. Merhaba <laughs> gibi. Bu unicorn. Bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum bu unicorn'u. Yüklen unicorn. İşte bu unicorn. Bu shark. Evet, merhaba. Bakalım. Devam edelim. Bazıları arkadaşlar sizlerde olmayabilir. Eğer olmuyorsa güncelleme yapmanız gerekiyor. Merhabalar. Şak tut dururut durut durut. Koltuk. Merhaba. <laughs> Bakın bu da yeni. Bu da güncelleme. Bakın şuradaki kuşa bakar mısınız? Bu da güncellemeden kalma. Yani bu da güncellemeden sonra geliyor. Merhaba. Bu da güncelleme ile ilgili. Bu da güncellemede geliyor. Bunun ne olduğunu ben anlamadım bir türlü. O bana sormayın bunu o yüzden. Burada 101 tane vardır arkadaşlar. Bakın. Oh, piş, oh, piş. Merhaba. Köylü kız oldum. Merhaba. Ay merhabalar. Kraliçe oldum şimdi de. Ay ben çok şirineyim. Ay, teşekkürler. Bir saniye. Çok teşekkürler. Buralarımda çiçekler verdiniz. Şenlikler verdiniz. Oy. Size gösterebilmek için kaydıracağım. Heh, bakın. Merhaba. İndirelim ama. Devam edelim. Ben birçok şeyimi, birçok montajımı ben buradan yapıyorum. Bilgisayarımdan yapıyorum. Tabii birçok bilgisayar var bizim evde. Merhabalar. Ama ben bunu kullanıyorum Zoom'larda. Ve montajlarda bu. Daha çok pardon. Bu şey montajlarda işe yarıyor. Bunu Zoom'la girmiyor. Giriyor. Pardon. Tamam. Bu da Zoom'u ve montaj yapıyorum. Mistake. Ben bir korsanım. Şapkalıyım. Dedin. Uzaylı oldum şimdi. Bakar mısınız? Ay bitmeyen yapmışlar. Ay bitiyor ama. Durun. Aleykümselam. Mistake. Ay çok güzel oldum. Durun. Durun. Evet. Şimdi arkadaşlar artık Zoom meeting açtığımıza göre devam edelim. Ben bunu. Mesela buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben choosing background.
Bunu seçeceğim. Şey olarak da şu şeyi seçeceğim. Nerede o, nerede o, nerede o, nerede, nerede? Bu havalıyı seçeceğim. Evet, devam edelim. Şimdi siz arkadaşlar mesela öğretmenlerimiz bir kısmını ekran, bir kısmını ekran nasıl yapıldığını öğreteceğim. Şimdi buradan şöyle göstereyim. Share screen'e giriyoruz. Burada bir sürü şey yapıyor. Share dediğimizde bildiğiniz share oluyor. Ama şu muydu? Evet, buydu. Şurada gördüğünüz ikinci olan, bir saniye, tam net değil. Şurada yani bunun yanındakine basacağız ve şu part of screen'e basacağız. Sonra share diyeceğiz ve sadece mesela diğerleri sadece şu yeşil kısımdakileri görebiliyor ama biz tamamını görebiliyoruz gibi. Bu arada yakışıklı gözlüklerimleyim. Evet, onda bilgisini vereyim. Mouse'um şey yapıyor. İntihar ediyor. Tamam. Mesela bitirdiğinizde de stop share derseniz bitirir. Ya da mesela arkadaşlar buradan işte ID'sini, şifresini falan nereden öğreneceksiniz derseniz ise bugün sırf bilgisayarda Zoom nasıl yapılır, nasıl kurulur onları öğretiyorum genel olarak. Bilmeyenleriniz öğrenir. Buradaki tike basıyorsunuz. Bakın çıkıyor. Hatta buradan kopya bile basabiliyorsunuz. Burada bakın leave the meeting var hem de end of the meeting. End of the meeting dediğinizde herkes bitirir ama leave the meeting dediğinizde sadece siz çıkarsınız. Burada başka öğreteceğim. Mesela kendimizi şuradan mor diyelim. Acaba bunu bir ara Nehir'le yapabilirim. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, like'larım gözükmüyor. Like atmayı ve hala ama hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.